Her sen anlat Furkan herkese. Ben herkesi susturuyorum sen dışında.
Belarus.
Birisi abi birisi aş, a, aşırı yankı yapıyor.
Furkan sen, Furkan sen ne? O Yağız Yağız'ı susturabilirsiniz. Furkan sen herkese anlat ne yapacağımızı.
Tamam bakın şimdi.
Belarus'u davet edeceğiz.
Amacımız bozan, bozanla oynam, oynamayız.
Aha Pelarus geldi. Bozan'ı her yerden engellerim aynen. Pelarus da gelirse sen Pelarus'u hatırlıyor musun?
Ege beni lider yap, ben ayarlayayım şeyleri ya.
Neylere?
Savaş laboratuvarı düzenini falan.
Ha tamam tamam. Tamam. Oynayan bir arkadaşım var ama sola girmiş ya. Keşke gelseydi.
Aa, bir dakika benim işim geldi. Bir dakika beni bekleyin.
Abi kimse gelmiyor ki. Sertu da gelmiyor. Dur fısıldamadan.
Platin, Platin. Şaka. Ege Platin'i de davet edebilirsin.
Edeceğim edeceğim. Arkadaşlar şu an böyle gözüküyor, kusura bakmayın da. Bir şey yazıp hemen geri geleceğim.
Belarus davet ediyor.
Platen davet ediyor. Platen'i ben davet edeceğim. Furkan grubu herkese açık yapsana, isteyenler de katılabilsin. Bu arada yayındakiler gelmek istiyorsanız chat'e isminizi yazmanız yeterli.
Ha, Platin'i gidemeyiz. Tamam.
Furkan? Abi Furkan! Ya Furkan ciddi misin? Gene mi konuşmuyorsun ya? Furkan, Furkan size sesi geliyor mu Furkan'ın? Lan alo!
Gelmiyor.
Abi bu ne ya?
Efendi.
Sana bir şey demiyorum, sana bir şey demiyorum Furkan'a diyorum.
Ya Platin.
Abi kim? Aslan Yıldız'ı davet etsene.
Ah geldim.
Abi abi, abi. Niye çıkıyor?
Hayır tamam, Sertu gelmeyecekmiş. Video çekeceğiz de.
Abi. Yağız ben seni susturdum da.
Bak yayındakiler size anlatayım, yayında birisi varsa eğer.
Çünkü yankı geliyordu da olabilir.
Ee, şey yapacağız böyle bayağı kişi toplayacağız, sonra arena gibi bir şey yapıp orada e, arabalarla
Aynen.
Ya ses kimden
çarpışacağız.
Ya Ege davet
yankılanıyor?
Yağız'ı sustur, Yağız'ı
etmişsin.
Yağız'dan yankı.
sustur. Ediyorum gelmiyor, ediyorum gelmiyor, mal mıyım ben?
Benden değil, benden değil.
Ya sen değil, Yağız'dan, Yağız'dan, Yağız'dan.
Nasıl?
Benden değil.
Ya senden değil biliyoruz, Yağız diyoruz.
Lan Pro Yağız bak bak. Bak şurada bir var ya Pro Yağız Baby diye. O o onu ben sizin sustur onu. İstersen tabii.
Furkan neye gittin?
Kanka benden ya yankılanmıyor.
Aa, Platen'e bak.
Yağız'dan yankılanıyor.
Tamam işte.
Ya Yağız diyoruz. Evet.
Ha. Bir kişi daha. Ha, o kim lan? Ay.
Gelsin gelsin gelsin, atmayın atmayın.
Konuşsana da Hinder. Aa, ben arkadaşlık isteği atmış.
Konuşmuyor o galiba, şeyden geldi, yayından. Bilmiyorum. Bak ee, anlatayım size ne yapacağımızı. Savaş laboratuvara gireceğiz, mat kasacağız belli bir süre. Sonra yukarı çıkıp böyle bir arena inşa edeceğiz ve o arenada arabalarla çarpışacağız. Sonra en son arenadan düşen kaybedecek. Yani en son arenadan düşmeyen, yani
Oo, soğan
Tamam.
arenada en çok kalan kazanacak.
oldum ya. Çıkartıyorum ben.
Abi susturabilirsin, susturabilirsin. Abi mal mısın Ayşe? Sustur, sustur.
Evet abi. Sustur ben bak. Susturdum ben de değil mi? Ben susturdum yani.
Maksimum bu kadar mı oluyor? Ha maksimum.
Kanka şu anlık bu kadarız.
Kanka arkadaş arkadaşlık seni kabul etmeyeceğim Hinder.
Furkan kreatif aç, birileri gelene kadar kreatif oynayalım.
Niye bırakıyorsun? Kritikte mi yapacağız?
Herkes arkadaşlarının tanıdıkları varsa davet etsin. Kreatifte yapmayacağız. Kreatifte bekleyeceğiz, geldi toplanacağız.
Evet tamam. Ba bakayım şey var mı? E, Al Al Almanlı kız oyuncu yokmuş. O olacak mı?
Oğlum Alman birisini davet etme. Bozar falan, Türkleri davet edin.
Yok kanka Türk Türkçe de biliyor da. Ne bileyim oynamıyormuş.
Kaan İngilizcesine gittim.
Elit Pro diye birisi var.
Serto onu sordum ben. Tek başına oynayacakmış.
İ K T.
Abi Pleten.
Ne o?
Sen
Ada.
Beyler beyler Platen'in grubunda beş kişi var.
O takma.
Bekleyin. Platen'in grubunda beş kişi var. Oraya gitsem siz hepinizi çağırsam olur mu?
Ya ben platenlerle oynamıyorum da neyse.
Gidiyorum ben, çağıracağım siz hepinizi.
Çağır beni de.
Soracağım, bekleyin siz. Bekleyin, geleceğim eğer izin ver.
Ben plat...
O da yok ya, yok. Katılamıyorum ki gruba abi. Bu nasıl bir bug ya? Ya gene bak. Gene bak. Bıktım buglardan abi. Bıktım ya. Oyun modu seç deyip geleceğim. Oyun modu seç de diyemiyorum bakın. Ya bu nasıl bir bug abi? Bug'ına, oyun bug'ına ya. Bakın Fortnite Bug Night abi. Bildiğin Bug Night yani. Zaten Focus adlı kişinin grubuna katılıyorsun. Acaba ne zaman Focus adlı kişinin grubuna katılmışım? Katılamıyor. Zaten katılıyorsun ama katılamıyorsun kardeşim diyor şu an oyun bana. Abi grubum herkese açık. Gelin siz gelin, gelin siz gelin. Ya böyle bir bug bakın.
<sighs> Yok abi video falan çekemeyeceğiz ya. Yayına kimse gelmiyor zaten. Abi bug var, bug var. Konuş, hiçbir şey olmuyor. Gruptan çıksam bile grupta şey yapıyor. Aa, Furkan gitti mi?
Konu evet gitti yani.
Niye gidiyorsun Furkan?
Ha bak o kanka önde Olcan var.
Bak anlatayım size, beni başkan yapar mısınız?
En önünde.
Yağız başkan büyük ihtimal.
Bağırma. Biraz biraz sıcakkanlı ol.
Beni başkan yapar mısınız? Başkan olan kişiye.
Bundan kayıp.
Yağız dedi ver.
Başkan kim? Başkan kim? Heh, tamam, beni başkan yaptı kimse.
Ya arkadaşlık seni kabul etmeyeceğim. Hinder kimsin sen ne ya?
Tamam, şu an bu kadarız. Yayından gelenlerle oyun yapacağım.
Aynen. Mekteki terezeki erer merkeze.
Bir tanıdığınız çoğu, yani herkesi davet etmeyi deneyin. Daha çok oluruz.
Abi herkes davet etti. Hiçbirisi ya sadece Olcan, Olcan dışında hiçbirisi gelmedi.
Aa bekleyin lan, ben Discord'dan birilerini bulabilirim. Ben Discord'dan bulayım birilerini.
Ya birisi yankılıyor.
Ya o sus, sustur o zaman.
Kanka Yağız.
Yağız.
Pro Yağız. Pro. Bak şey.
Ya Pro Yağız'ı sustur.
Evet bak ben onu susturdum mesela. Hala geliyor yani.
Susturdum. Ben de susturdum.
Heh. Abi bu Hinder Drive kim be? <laughs> Allah'ım Bambis.
Oğlum.
Ne?
Fanta donmuştu. Asitli asitli çıktı. Çok şekerli.
Kanka Hinder Hinder Drive mı? Arkadaşlık isteği atmayı bırak artık.
Çocuk mal.
Kim?
Ege, Hinder ne yapıyor musun? Bana arkadaşlık istiyorsa ben onun arkadaşlık isteğini kabul edeceğim. Ee, o, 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 onun grubuna geleceğim diyor galiba.
Va ortadaki o paketi alan kişi kim?
Aklıma tam bu geç.
Aslan Yıldız mı?
O, Olcan, Olcan, Olcan.
Değil. Ha alacağım.
Olcan, Olcan.
Tamam tamam.
Kimmiş?
Olcan'a kaptanı var ey maşallah. Ben, ben bu skin'i sevmedim.
Bence o paket çok kötü.
Bence
Aynen katılıyorum adaya.
Yo müthiş. Bana göre çok müthiş.
Ben adaya katılıyorum.
Beyler ya galiba galiba Furkan o dediğini yapamayacağız.
Niye ki oynarız böyle?
Abi o güzel şey.
Ben Discord'dan birilerini arıyorum ama gelmiyor kimse ya.
Bak. Bak anlatıyorum.
O, o ne lan öyle?
Şimdi hepimiz hepimiz e, savaş laboratuvarı gireceğiz. E, e, ortaya böyle büyük demirden büyük bir e, mekan çizeceğiz. Sonra oraya yeni arabaları çıkaracağız.
Alayım mı?
Herkes kendi yeni arabasını çıkaracak.
Ege.
Sonra birbirini düşürmeye çalışacak.
Ege senin alayım mı?
Ama düşen kaybeder.
Alırım.
Yani arabası düşen kaybeder.
Tamam. Kan, kanka şey var mı traktör?
Abi he e, hangi aynen herkes kendine ne arabası bulursa onu kullansın.
Evet.
Kanka bence kanka,
Çünkü zaten dü- düşerseniz e, etrafı kapayacağız. Yani oyun başladı başla dediğimizde o etrafı kapayacağız. Herkes ringde olduğu zaman etrafı kapayacağız ki kimse gelemesin. Yani e, gelmeye çalışırsa bile şey olur.
biz niye buraya girdik?
Neydi onun ismi? Kırsa bile.
Tamam hadi beyler girelim o zaman.
Tamam ama hayır, azıcık kreatif oynayacakmışız.
Kanka
Aynen abi
Ne oynayacağız?
birilerini arayacağız.
Fortnite
Box fight mi diyorsunuz?
Sen, sizce bunu altı kişi yapmak eğlenceli olabilir mi?
Box fight.
Bence eğlenceli olmaz. yedi sekiz kişi olalım.
Ersen, abi ben Ersener'den net daha iyiyim. Net.
Ya he, he, anlat bunu.
Ben bir şey diyeyim mi?
Değil mi Ersener?
İkiniz de çok kötüsünüz.
Bak yazar tabileri neden alır?
Allah'ın çek olsun.
Poli mi bulmuşlar?
Allah'ın ikimiz de iki.
Ben bir şey diyeyim mi? İkiniz de çok kötüsünüz.
Ona ben ben ondan daha iyi.
Yo
İkiniz de çok kötüsünüz.
Yalancı.
hayır, ben gördüm.
Oğlum ben onu yedi üç
Hayır Batuhan daha iyi hatta
Lan
yendim, sekiz üç yendim lan ben seni, ağla.
yani.
lan he sekiz üç çende oğlum, ben seni hep sen hep mut,
Ben susturacağım bunları bu arada. Yayına çok kötü geliyor sesleri.
Aman tanrım çok yendim.
Ne be ne?
üç dört defa öldürdüm beni.
O şey var ya. Üç tane.
Furkan bak gelin, ben gizli bir örümcek buldum.
En son Muzaffer çok kötü.
Gelin bak.
Tamam bağırma
Ya bakma. Ne ne?
Burada gizli bir örümcek var.
bağırma Yaz bağırma.
Ya abi şu çocuğu susturacağım, bir bok duydum yok. Mikrofonu götüne sokmuş galiba.
Hangisi?
Öyle konuşuyor.
Oha.
Mikrofonu ağzına sokmuş herhalde. Bağırıyor mu? Çok mu sesi geliyor bilmiyorum, susturdum. Yayın için. Pardon kaba olduysam bir anda sinirlendim ya.
Hangi kritik hangi kritik oyunu oynayacağız?
Pink.
Ege ne yaptın be?
İnternetimiz de bok gibi arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur zaten.
Burayı ağzı susturmayan.
Ben birazdan çıkıp yemek yiyeceğim. Ege istiyorsan yapma ya.
Ya bence yapmayak ya.
Başka bir gün çok top aynen çok çok toplanırsak yaparız.